Onun için de tuttuk bir Y T N K T V kurduk. Yetenek T V.
Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi Başkanlığı koordinasyonunda düzenlenen İç Anadolu Kariyer Fuarı'na bu yıl Selçuk Üniversitesi ev sahipliği yapıyor. on altı üniversitenin buluştuğu Selçuklu Kongre Merkezi'nde İç Anadolu'nun çeşitli önde gelen şirket ve kurumlarıyla öğrenciler bilgi sahibi oluyor. Yetenek Her Yerde temasıyla Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi Başkanı Doçent Doktor Salim Atay, Selçuk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hüseyin Yılmaz ve Konya Milletvekili Lütfü Selvi'nin katılımlarıyla açılış gerçekleşti. Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi Başkanı Doçent Doktor Salim Atay, İKAF yirmi beş vasıtasıyla kaydolan öğrencilerin on üç bini aşkın işverenle buluştuklarını söyledi.
Devlet adına yapılan her türlü alım kariyer kapısından duyuruluyor, ilan ediliyor. Ve oradan altmış saniye içerisinde E-Devlet'e entegre olduğu için hiçbir evraka elinizi sürmeden başvurunuzu yapabiliyorsunuz. Devlette çalışacaksan kariyer kapısı, özelde çalışacaksan yetenek kapısı. Kendi işini kurmak istiyorsan zaten buyur kur, çok da iyi edersin. Bunun tamamına biz erken dönem kariyer ekosistemi diyoruz.